Merhabalar arkadaşlar, benim değerli takipçilerim, arkadaşlarım ve kanalımın yeni misafirleri, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yine muhteşem bir tarifimi paylaşıyorum. Bu tarifi ta geçmiş zamandan bizim atalarımız, analarımız kullandığı bir tariftir. Muhteşem, çok faydalı bir yağ hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, hemen tarife geçelim ve tarifi hazırlarken de ben size kullanımını ve hazırlayışını da ve aynı zamanda da faydalarını da anlatacağım. Evet, burada tam tamına 200 gram kuyruk yağı var. Kuyruk yağı gerçekten çok faydalı bir yağdır bizim vücudumuz için. Özellikle kemikler için, çatlamış kemikler için, çatlamış kemikleri birleştiren bir yağdır. Kemiklerin deformelerine çok iyi gelen bir yağdır. Bu yağı benim ninem kullanıyordu. Ben de ne yapıyor diye o zaman çocuktum. Çocukken düşünürdüm ne yapıyor benim ninem diye. Meğer biliyormuş da ve yapıyormuş. Onun dizi çatlamıştı. Ninem dizi çatladığında bu yağı yapardı ve sürüyordu, uyguluyordu her gün. Ve inanır mısınız, 80 yaşındaki dizi çatlamış olan ninem o çatlamış dizini çok güzel bir şekilde birleştirip kemiğini kendi yerine getirmişti. Evet, kemik çatlaklarına çok ama çok iyi gelen bir yağdır. Aynı zamanda da bu yağı arkadaşlar erkeklere uygulamak için hazırlayıp yapıyorlardı. Sarımsakla birlikte yapılıyor ve çocuk yapamayan erkek adamlara uygulanıyordu ve inanın ki ondan sonra artık ne oluyorsa <laughs> gerçekten çocuk yapabilecek kapasiteye de geliyorlardı. O yüzden bu yağı kullanmanızı, yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapımı çok kolaydır, çok basittir. Sadece iki bileşendendir. Ama tabii ki tarifi izleyiniz, görünüz ve uyguladıktan sonra zaten siz de kullandıktan sonra göreceksiniz faydasını. Evet, 200 gram kuyruk yağı alıyoruz. Bunu doğradık. Doğradığımız kuyruk yağını tenceremize yerleştirelim. Ocağa koyalım ve kuyruk yağını eritmeye başlıyoruz.
Bir de bu miktar yağ için arkadaşlar biz şöyle 2 baş sarımsak kullanacağız. Bu 2 baş sarımsağı ekleyeceğiz. Şimdi de soyup hazırlıyorum. Evet, 2 baş sarımsağımızı soyduk, temizledik ve şöyle doğrayalım. Sarımsak zaten muhteşem, çok faydalı bir bileşendir arkadaşlar. Gerçekten bu yağı yapınız ve yemin olunuz ki gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Mesela kadınlarda üşütme oluyor. Biz üşütüyoruz. Ayaklarımıza uygularsak eğer ayak tabanlarına ve karından aşağı bölgeye uygularsak üşütme, soğuk çıkacaktır, gidecektir. Çok çok güzel, söyleyemiyorum da ya. Yani <laughs> gerçekten çok faydalı bir yağdır. Bunu mutlaka yapıp kullanınız arkadaşlar. Çünkü biz kadınlar soğuğu ayaktan alırız. Ve hemen de bizim kadınsal organlarımız üşüttüğümüzde hemen rahatsızlıklarımız başlıyor. O yüzden bu yağı hazırlayıp yapınız, dursun evde hazırda ve bunu göbeğimizden aşağı bölgeye uygulayabiliriz. Ve tabii ki de ayak tabanlarımıza da uygulayabiliriz. Kuyruk yağlarımız kızarmaya başladı ve yağ eriyip ayrılmaya başladı. Şimdi buraya doğradığımız 2 baş sarımsağı ekliyoruz. Arada sırada karıştırarak bu şekilde sarımsağı kuyruk yağında yarım saat pişireceğiz. Yani kavuracağız. Tabii ki ateşi de kısık ateşte yapalım arkadaşlar bunu. Ateşini iyice kısalım ve sarımsağı yarım saat kuyruk yağında pişirelim. Evet, yarım saat geçtikten sonra alıyoruz ocaktan yağımızı ve bir cam kavanoza yağımızı soğumadan, daha soğutmadan süzüp alalım.
Evet arkadaşlar, çok şifalı ve faydalı yağımız hazır. Evet, çok sıcaktır. Şu anda hemen hemen sıcak sıcağına uygulamayınız. Biraz soğumasını bekleyiniz. Zaten bu yağ soğuduktan sonra koyulaşacaktır, donacaktır. Bunu biz sadece mutfak dolabında, bir dolapta serin ortamda saklayabiliriz. Oda sıcaklığında. Raf ömrü çok ama çok uzundur. Yani bir seneye kadar da durabilir bu yağımız. Ve arkadaşlar, bu yağı kullanmadan önce biraz miktarını alıp bunu eritip ondan sonra uygulayalım. Uygulaması da çok basit. Ayak tabanlarımıza, dizlerimize ve dediğim gibi göbekten biraz aşağı bölgelere uygulayalım. Hem kadınlar hem erkekler kullanabiliriz ve aynı zamanda da soğuk üşüttüğümüzde kullanacağımız bir yağdır. Bu yağı genelde akşamları uygulanır ve ayaklarınıza uyguladıysanız çorap giyilir. Ondan sonra uyumaya gidebiliriz. Karından, göbekten aşağıya bölgesine uyguladıysak da yine kıyafetimizi giyip uyuyabiliriz. Uyguladıktan sonra sabaha zaten hiçbir şey kalmazdır. Sabah duş alıp yine işimize, hayatımıza <laughs> devam edebiliriz arkadaşlar. Yine sorularınız varsa, olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Ama bu yağı gerçekten yapıp kullanın ve yapıp evde hazırlayın, dursun evde. Hazırda her zaman her evde olması gereken bir yağdır arkadaşlar. Evet, sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Yine anlatmam gereken yerleri yorumlarda cevaplayacağım sizlere. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendilerinize iyi bakınız. Bye bye.